Selam arkadaşlar, Para X kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir internetten para kazanma videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yattığınız yerden veya oturabilirsiniz. Ben şu anda oturmaktayım. İsterseniz yatın, fark etmez. Yattığınız yerden para kazanabileceğiniz bir tane oyun göstereceğim. Bu oyun sayesinde kazanmış olduğunuz parayı anında Papara hesabınıza çekebileceksiniz. Yani direkt Papara hesabınıza ödeme yapan bir sistem arkadaşlar, göstereceğim bu videoda. Gelin isterseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Sistemin mantığını anlatacağım. Yani bu oyunlar neden bizde para ödüyor veya diğer oyunlar ödemiyorken neden bu oyunlar ödüyor? Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu tür videonun devamı gelmesi için bizlere destek olmayı unutmayın. Kanalımızdaki diğer internetten para kazanma videolarına da göz atabilirsiniz. Düzenli bir şekilde her gün yeni video saat on üç sıfırda arkadaşlar. Tabi bugün biraz geç kaldık. Her neyse, gelin isterseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuzun içerisine girişimizi yapmış bulunmaktayız. Ben zaten e, sizde oyunun ismini açıklama kısmına e, ismini yazdım arkadaşlar. Sizler gidip oyunu indirebilirsiniz. Yani ismini girdikten sonra Play Store veya App Store üzerinden oyunu indirebilirsiniz. Play Store'da var da App Store'da tam bilmiyorum var mı yok mu açıkçası. Her neyse, şimdi oyun kılavuzu diye bir şey var. Diyor ki F bir F bir'e birleştiğin zaman G olur. Ee, ondan sonra bu ne? J mi? Aynen, J bir ve C biri birleştirdiğiniz zaman S olur. Yani küçük taşlardan küçük taşlara birleştirdiğiniz zaman daha büyük taş olur ve sizler para kazanmaya bir adım daha yaklaşırsınız. Mesela A'dan A'yı birleştirdiğimiz zaman, bekleyin şöyle yapalım. Mesela B ile B'yi birleştirdiğimiz zaman C olmakta. A'dan A'yı birleştirdiğimiz zaman B oluyor. B ile B'yi birleştirdiğimiz zaman C oluyor. Yani temel mantık böyle arkadaşlar ve D oldu görmüş olduğunuz gibi. Böyle oynuyorsunuz. Oyunun temel mantığı bu. Böyle oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Bakın oynayalım hatta hep beraber. Bakın böyle oynuyorsunuz arkadaşlar. Mantık basit. Sizlerden öyle ultra bir şey istemiyor. Veya kişisel bilgi falan da istemiyor aynı zamanda. Bakın E oldu mesela. Şimdi arkadaşlar karşımıza böyle bir teklif geldi. bir ila e, iki yüz doksan yedi nokta yedi yüz yetmiş işte üç yüz bin altın arasında bir altın kazanabilirsiniz diyor. Bu da bir T L kırk bir kuruş yapmaktaymış arkadaşlar. E, talep et butonuna basalım isterseniz, gelin. Evet arkadaşlar, şu anda izledim ve yüz elli bin altın falan kazandık. Yani küsuratına girmeyeceğim. Ve bu da sıfır nokta yetmiş bir kuruş yapmaktaymış. Diyor ki bunu ikiye katlamak istiyorsan tekrardan otuz saniyelik bir daha reklam izleyebilirsiniz. Bakın ödülü al dedim ve yetmiş bir kuruş kazandık. Tabii ki de bu oyunlar sizi zengin etmeyecektir arkadaşlar veya bir asgari ücret kazandırmayacaktır. Ama e, sizlere ek gelir konusunda yardım edeceğini açıkçası düşünüyorum. Çünkü iki reklam izlediğiniz zaman neredeyse bir buçuk T L kazanmaktasınız. Ve aşağı yukarı ne kadar kazanıyorsunuz derseniz, yani bir saat içerisinde altmış reklam izlesiniz. altmıştan çarpın artık bir buçuk T L arkadaşlar. Yani doksan T L falan kazanmaktasınız bir saatte.
Ki sadece yattığınız yerden, oturduğunuz yerden bu parayı kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Her neyse cüzdan bölümüne bastım arkadaşlar. Cüzdana bastığımız zaman burada bakiyemiz yer almakta. Görmüş olduğunuz gibi benim bakiyem bir T L yetmiş üç kuruş arkadaşlar. Ve diyor ki yirmi T L geldiğiniz zaman beş defa ödeme talebinde bulunabilirsiniz. elli T L uğraştığınız zaman beş kez, yüz T L uğraştığınız zaman beş kez, ondan sonra iki yüz T L ve beş yüz T L uğraştığınız zaman da günde, e, iki yüz T L'de beş kez, e, günde bir kez de, e, beş yüz T L çekebiliyorsunuz. Yani günlük para çekebiliyorsunuz bu sistemden arkadaşlar. Hatta ben on T L kazanmışım ve on T L ödeme almışım arkadaşlar. Sadece denemelik bir denemiştim. Hani geliyor mu gelmiyor mu sonuç olarak gelmişti arkadaşlar. E, mantık böyle arkadaşlar. Kısaca böyle. Peki ya bu oyundan nasıl kazanç elde etmekte? Dediğim gibi arkadaşlar, başta da dediğim gibi reklam izledik değil mi? Reklam izlediğimiz zaman oyun yapımcısı para kazanmakta ve bu paranın belli bir kısmını bizlere ödemekte arkadaşlar. Temel mantık böyle. Zaten oyunu giriş yapmıyorsunuz. Direkt sadece sizlerden para, e, numaranızı istiyor. Çünkü parayı oraya ödemekte. Yani temel mantık böyle arkadaşlar. Buradan da oyunu yeniden başlatabiliyorsunuz. Oyunun mantığı ve konsepti çok basit. Taşları birleştiriyorsunuz. Her seviye başına arkadaşlar sizlere teklifler gelmekte. Bu teklifleri kabul ettiğiniz takdirde de arkadaşlar para kazanıyorsunuz. Mesela görmüş olduğunuz gibi bir T L altmış bir, e, kuruşluk bir tane daha reklam teklifi geldi. Yani en yüksek bunu kazanabilirsiniz. Yani on kuruş da kazanabilirsiniz. Arasında veriyor arkadaşlar. Yani reklamın boyutuna göre. Tabi bunları kapatıp normal düz de oynayabilirsiniz. Ama düz oynadığınız zaman haliyle reklam çıkmadığından dolayı para da kazanamıyorsunuz arkadaşlar. E, reklam tekliflerini kabul etmeniz lazım. Reklam tekliflerini kabul ettiğiniz takdirde oyun yapımcısı para kazanmakta ve dediğim gibi bu paranın belli bir kısmını biz kullanıcıya ödemekte arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir T L kırk bir kuruşluk bir tane daha teklif geldi. Mesela daha yeni daha yüksek gelmişti. yirmi kuruş daha yüksek gelmişti ama kabul etmemiştik. Bunu da kabul etmedim. Yani temel mantık böyle arkadaşlar. Umarım mantığı anlamışsınızdır arkadaşlar. Dediğim gibi elimden geldiği kadar bu tür oyunları sizlere ücretsiz bir şekilde aktarmaktayım. Sizlerden hiçbir şekilde ücret falan istemiyorum veya herhangi bir şey istemiyorum arkadaşlar. Tek yapmanız gereken, bu tür sistemleri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olun. Yani o da sizin için ha. Ben çekeceğim videoyu, atacağım. Sizler abone olun ki bu videoyu izleyin arkadaşlar. Ve, e, bu platformlardan haberdar olabilirsiniz böylelikle. Hangisi daha fazla kazandırıyorsa veya hangisinin oyunu daha fazla hoşunuza gittiyse o oyunu oynayabilirsiniz. Tamam, mantık böyleydi. Her neyse videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.